İlk gittiğimde bir film sahnesinden bir kesit gibiydi.
Gazetecilik hayatımda ilk defa böyle bir olaya şahit oldum. Ölen insanları, yakınlarını görünce kendi mesleğimi yapamadım aslında bir nevi.
Bir vahşet, tüm binalar yıkılmış. Yani ayakta kalan bir tane bina yok.
İnsanların ağlayışları, feryatları, enkaz altından çıkarılanlar, etrafta cesetler, yani bir sürü şey vardı orada.
Gördüğüm ara sokaktan bir görüntü bana Piyanist filmindeki kapağı anımsattı. İlk gördüğüm şey hani tamamen yıkılmış bir şehir.
İlk gittiğimde ağır bir ceset kokusuyla karşılaştım. Keskin bir ölüm kokusu vardı. Bunu şehre girer girmez hissettim. Çok ağır bir kokuydu ve bu koku her saniye size aslında ölümün ne kadar yakın olduğunu anlatıyordu.
Yani yanında bir genç vardı. Annesi, babası, kardeşi, erkek kardeşi. Cesetleri yanımızda böyle ölmüşler. Yani üçünde cesedi. Enkazı da karşımızda, binalarda karşımızda kız kardeşini bekliyoruz adamın. Sabah 8'e kadar, sabah 8'e doğru kız kardeşini de çıkardılar. Yani çocuk nasıl teselli edilir, çocuğa ne denir, nasıl çocukla konuşulur, kesinlikle hiç yani bir şey yapamadım yani.
En çok da dikkatimi çeken şey ne oldu? Bir tane yaşlı amcanın etrafı arayıp gelip benim yanıma kızım dedi bana. Efendim dedim amcaya. Bana dedi ki, dedi senden bir ricam var. Dedim buyur amca. Bana dedi ki, dedi bana kefen lazım dedi. O zaman ben ne yaşadığımı bilmiyorum yani böyle başımdan kaynar sular döküldü.
Binaları önünde yakınlarını bekleyen insanlar, tamamen bir çaresizlik durumu. Özellikle duygunun çok yoğun olduğu bir durum. İnsanların ağlaması, sokağın ortasında yatması, evin önünde uzanıp yakınını beklemesi içler acısı bir durumdu. Hayatımda hiç bu kadar üzüntü duyduğumu hatırlamıyorum.
Hissettiğim şeyler karşısında biraz şaşkına da döndüm. Yani profesyonel davranmamız gerekiyordu belki ama bazen o durumu görünce, o hengameyi, o acılı insanları, yer yer binalardan çıkan insanları görünce biraz daha o şeyimizi yitirdik. Profesyonelliğimizi yitirmemize sebep oldu belki.
En çok merdiven boşluğunda yakalanan insanlar olmuştu. Hep merdiven boşluğunda denk geliyorduk. Hep. Aynı şekilde şeyde de Diyarbakır'da yine enkaz alanındayız. Bir tane bayan ablamız vardı. Zeynep abla. Zeynep abla hamileydi ve biz hamile olduğunu bilmiyorduk. Sesi de çok güzel, çok net geliyordu bir şekilde. Abla nasıl, iyisin, keyfin nasıldır, iyidir falan. Geleceğiz, az kaldı, biraz daha dayan falan. Ben dedi biliyorum siz geleceksiniz. Dayanıyorum zaten dedi. Tamam dedik. Neyse biraz diyaloglarla falan aramızda diyalog falan oldu. Abla çık dedik, sana lahmacun ısmarlarız falan dedik dışarıda. Sıcak sıcak dedik, gider yeriz dedik. Yok dedi, ben dedi lahmacun sevmiyorum dedi. Ha niye dedik abla sen niye lahmacun sevmiyorsun? Hamburger ısmarlarız. Olur mu dedi. Ben dedi etli bir şey sevemiyorum dedi. Çünkü hamileyim. Biz o anladık iki can varmış. Gerçekten enkazın altında. Ve biz 12 saat sonra çıkardık. Yani sabah gitmişiz ve gece sabaha karşı çıkardık yani. Yani sağ salim çıktı. Biz mesela çok sevindik o zaman. Çok sağ salim. Çünkü bir can değil iki can kurtardık.